Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Perşembe reyting sonuçlarına geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bir bakalım. Ankette Duy Beni'nin açık ara önde olduğunu görüyoruz. Başlayacak olursak Seni Kalbime Sakladım dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi genel olarak iki bandında reytingler elde ederken önceki haftaya göre reytinglerini arttırmış. Reytinglerinde artış yakalasa da çok da yüksek oranlar elde etmediğini görüyoruz. Genel olarak iki bandında kalmış. Bakalım haftaya diziden bir artış daha gelecek mi? Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisi ise reytingleri görüldüğü gibi dizi totalde 3. sırada yer alırken diğer gruplarda 2. sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre reytinglerini iyi oranlarda arttırmış. Zaten hafta içi yayınlanan tekrar bölümleri iyi oranlar elde etmişti. Bugünkü tekrar bölümü ise 1.30 bantlarında, yani diziden haftaya daha iyi oranlar görebiliriz gibi görünüyor. AB ve ABC1'de iyi oranlar elde etmiş özellikle bu hafta. Duy Beni dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi 3.30 reytingde totalde 2. sırada yer alırken diğer gruplarda 5. sırada yer alıyor. Geçen haftayla aynı oran elde etmiş total grubunda, diğer gruplarda düşüşler yaşamış. Ama dizi için önemli olan şu anda total grubu gibi görünüyor. Bakalım haftaya yeni sezona yaklaştıkça dizinin reytinglerinde artışlar gelecek mi? Özellikle sosyal medyada çok konuşulan bir dizi. MasterChef ise yine tüm gruplarda birinci olduğunu görüyoruz ama total grubunda çok büyük bir fark yok. 3.53 reytingde totalde birinci, 4.61 ve 4.98 sırasıyla elde etmiş diğer gruplarda. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.